Hayatımda ilk kez mining denemesi yapacağım. O da bu videoya özel. Programsız, yazılımsız bir şekilde R T X üç bin altmış hacklemişler. Ve çok basit yöntemlerle. Hiç böyle sürücü mürücü kurmana gerek bile yok. Adamlar on T L'lik sanal ekran adaptörüyle R T X üç bin altmış ile kazmaya başlamış. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hem R T X üç bin yetmiş ile kapıştıracağız, hem de öyle bir frekans vereceğiz ki ekran kartı performansı artacak. Sevgili dostlarım, bu model aslında ne diye lanse edildi? Mining muhabbetini bitirecek. Bu kartın aslında hiç de bitiremeyip aksine üç bin yetmişten beş puan daha düşük alarak çatır çatır kazı yaptığını gördüm. Durum böyle olunca oyun oynamak için kart kovalayan son kullanıcı ne yapacak? Bu büyük bir soru işareti. Şu an hala çözüme kavuşamamış bir konu. Neyse, dolu dolu bir video bekliyor sizlere. Kapışma, render ve mining. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da şu R G B canavarına frekans vermeye başlayalım. Dostlarım, kart hakkında bütün verileri sunan kutu tasarımı ve renk geçişleri hoşuma gitti. İçerik sağlam paketlenmiş. Dolu dolu bir kart aldım havası zaten yansıyor. İçinden kablo düzenleyici bile çıkmakta. R O G'un bu kadar kalın olacağını düşünmüyordum. Buna rağmen dökülmüş gibi ağır da değil. İlk temas vay be harbiden epey çekici duruyor dememe sebep oldu. Çünkü gövde kısmında her türlü detay göze çarpıyor. Mesela motiflerin eşlik ettiği keskin pürüzsüz hatlarla birlikte R O G serisi baskılar. Adamlar her yere bir iz bırakmak istemiş. Normalde çok sevmem ama pek de sırıtmamış. Eksen teknolojili halkayı andıran fan tasarımı daha düşük türbülans ve yüksek performans adına konuşlandırılmış. elli derece üstü çalıştığında ters yönde dönen orta fan durumu kompanse ediyor dostlarım. Üst kısım komponentleri koruyan termal tasarım ise bu karta harbiden fazla. Çünkü maksimum temas sağlayan heatsink bir kenara, kalın termal pedleri dışarıdan bile görebiliyorum. Bunun sebebi ise iki nokta yedilik slot tasarımı kullanmaları. Kart cidden çok yüksek. Isının daha iyi taşındığı geniş boruların yer aldığı bu tasarım neler sunacak merak ediyorum. Kartta iki BIOS switch var. Performans ve sessiz moda geçiş yapabiliyorsunuz. Sessiz mod tabi dört desibel civarı daha sessiz. Fakat daha sıcak çalışıyor. En güzel teknoloji de şu: Fan Connect iki ile gerekli hava ihtiyacında kasa fanlarından güç alabileceksiniz. Bağlantılara bakarsınız. Bu arada yeni R G B ile süslenmiş metal tasarımı epey beğendim. Bilakis arka plaka da epey hareket katmış ve fırçalı yüzeyini sevdim. Son olarak üst R G B kısım kasa içinde hafif de olsa custom P C havasına yaraşır bir albeni katıyor. Gerek soğutma gerekse de görsel kanatta başarılı bir iş çıkartmışlar. Yalnız şöyle bir şey var. P C B ufakken soğutucu gerçekten büyük ve bu aynı zamanda şöyle bir hava yansıtıyor. Sanki üst segment bir ekran kartıymışçasına gözüküyor hemen. Şimdi geçelim en heyecanlı kısma. Hep şunu merak eder bazı arkadaşlar. bin altmış ile bin yetmiş arasında ne kadar fark var? üç bin altmış ile üç bin yetmiş arasında ne kadar F P S farkı var? Daha yüksek fiyatlar vermeye değer mi? Ne kadar handikapımız oluyor? Bunları iyi ölçüp biçip tartmak lazım.
Öncelikle R dokuz beş bin dokuz yüz X otuz iki gigabaytlık bellekli sistemde en güncel sürücüyü kullandım ve eşit koşullarda teste başladım. Bunun öncesinde üç bin altmışa bir bakalım. DirectX on iki performansı gayet iyi. Ayrıca üç D Mark'taki sıcaklık değerlerine bakarsınız. Ben şahsen şok oldum. Baksanıza Furmark'ta elli sekiz dereceyi gören bir kart bu. Boştaysa otuz yedi derecelerde dolaşmakta. Fanlar dönmeden sakince çalışıyor aslında. Aynı zamanda OpenGL skorunu da ekrana yansıtalım. Genelde ekran kartı incelemesinde bazı detaylara inilmez. Bence bu bir eksiklik. O yüzden madem on iki gigabaytlık belleğimiz var, C U D A avantajımız var, o zaman beş buçuk dakikalık Full H D bir videoyu işlemeye bakalım. üç bin altmış ile iki kat ölçeklediğim videoyu canavar gibi bir dakika yedi saniyede tamamladım. Baksanıza dört kat bir avantaj yakaladık. Tabi üç bin yetmiş dört beş saniye daha fazla kazanç sağladı. Şimdi gelin bütçe yüzünden üç bin yetmiş alamayan fakat üç bin altmışla neler yapabileceğini merak eden dostlarımız için Cyberpunk'a bakalım. bin seksen p Ultra Ray Tracing aktif, D L S S de aktif. Gerçekleştirdiğim testte kafadan yirmi yirmi iki kare fark etti. üç bin yetmiş affetmedi bile. Tabi bu kadar yüksek bir detayda elli beş karelerde gezinmeye devam edebildim üç bin altmışla. Bu da fena sayılmaz tabii ki. İsterseniz düşük detaya çekip yüz kareye kadar çıkarsınız, size kalmış. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim, bu kartta bin dört yüz kırk p'yi zorlamazsın. Gelelim R D R iki testine. Burada da bin seksen p ultra detaylarda test aldık. Ne hikmetse daha stabil ve başarılı olan bu oyunda devasa F P S farkları çıkmadı tabi. yedi karelik bir fark gözlemledim. Durum ve koşulların da etkisi burada önemliydi. bin dokuz yüz on iki megahertz hızları overclock modunda sunabiliyor. Hatta sınırları zorlayıp yüz elli megahertz daha fazla bile verdim, bana mısın demedi. Voltaj vermeden de overclock yapabileceğiniz başarılı bir kart olmuş. Sıcaklık ölçümlerinde ise orantılı bir artış söz konusu. Kart bir anda zıbam diye altmış yetmişlere fırlamıyor açıkçası. elli sekiz derecelerde full maksimum statik testlerde çıkabildiğim değer oldu. Termal tasarım gücü yadsınamaz. Yer yer ekrana oyun testlerinde yansıtacağım. Mesela C S G O'yu dört K çözünürlükte bütün detaylar sonunda akıcı bir şekilde oynayabildik. Açıkçası üç bin altmış Ti'nin kırpılmış versiyonu olduğunu birçok arkadaş zaten yorumlarda belirtmişti üç bin altmış için. Tabi yüzde otuz civarı daha düşük bir performans sergilese de iş görecek güçte bir işlem hacmi de barındırmıyor değil. Ekran kartı tercih ederken zaten bütçe ve performans noktasını iyi araştırın.
Aslında ilk çıktığında mining muhabbetinin kırılabileceğini biliyordum. Ama Nvidia'nın kendisinden kaynaklı sürücüyle bypass edebileceği aklımın ucuna gelmezdi. Evet, bunun bir hata olduğunu söylüyorlar. Zaten güncel sürücülerde bu muhabbeti kaldırdılar. Şimdi çok sıra dışı bir test yapacağız. Durum sadece sürücüyle alakalı da değil. Adamlar Vietnam'da farklı yöntemlerle hacklemiş. Başka bir yerde fake H D M I ile bypass etmenin yolunu bulmuşlar. Boş bir porta ucuz H D M I bağlıyorsun. Bu sürücüyü kartı display'e bağladığın yönünde kandırıyor ve hop sana ellilik değer. Onu geçtim, ben de BIOS modu ile kırabileceğimizi gördüm. Fakat bu tarz işlemler riskli işlemler, o yüzden sizlerle paylaşamıyorum. Zaten ben de pek zorlamak istemiyorum, kilidi açtık. Şimdi bu ekran kartı gaming modda bin sekiz yüz seksen iki megahertz. Bu şu anlama geliyor. Saniyede bir milyar sekiz yüz seksen iki milyon kez elektrik ekran kartı çipine doğru akıyor. Bu sayıları arttırmak elektrik oranını da arttırmakla doğru orantılı. Mesela ekstra voltaj verdiniz, boşta sıfır desibel çalışan fanları yetmişe çektiniz. Derken tüketim artabilir. Tam tersi senaryoda da azalabilir. Voltajla orantılı. Ek olarak şunu da göstermek istedim. Çekirdek frekans hızlarının kazma oranlarının etkisi oyunlara yansıttığı etkiden kat kat daha az. Bu arada belli bin beş yüz megahertz'e varan bir frekans verdik, bana mısın demedi. Ekran kartını yüz elli versek ne yazar? Neredeyse kırk altı kırk yedi hash rate oranlarına kadar çıktık. Dostlarım şu anda P U B G'ye girdik. bin dört yüz kırk p ultra detaylardayız. Solda bütün verileri görebilirsiniz. yüz yirmi kareye kadar çıkabilmekteyiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Deathmatch'e girdik. Ekran kartımız haliyle bu oyunda hem full potansiyelini kullanıyor hem de sınırları zorluyoruz. elli yedi dereceye kadar yükseldi. Oha! İyi öldürdü ha. Gerçekten iyi öldürdü. Adamı gördüm. O adam çıkmadan vuruyor ya. Bayağı başarılılar. En sonunda bir kişi öldürebildik ya. Gerçekten. <laughs> Zormuş. Vallahi öldürdük. Vallahi ben korkuyorum. Takım arkadaşımı geri bırakacağım. Sevgili dostlarım, Wolfenstein oyununa girdik. Saçma bir şekilde kız kardeşim Sophie kayboldu. Onu bulamıyorum. Şu kapıyı açmam lazım. Bir türlü açamadım. Yani E'ye basıyoruz. Tek başımıza kalıyoruz böyle. Hadi kaldır. Yok, Sophie yok. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Mermi bitti. Ne yapacağımı bilmiyorum. Adamların yanından geçiyorum, adamlar beni görmüyor. Oyuna bir şeyler oldu. Anlayabilmiş değilim. Aa, biri geldi. Aa, online girmişiz oyuna, o yüzden. Artık Sophie bir başkası. Max diye biri. Ben buraları tamamladığım için o bayağı geride kalmış demek ki.
Oha! Ne oluyor böyle? bin seksen p ultra detaylardayız. Bunu söylemeyi unuttum. Ekran kartımız ısınmıyor bile. Şunu da öldürelim. Abi buraya geleceksin. Herkesi öldürmeye çalışıyorsun ya. F P S değerlerimiz ciddi anlamda çok yüksek. Tabi bunda işlemcimizin etkisi de var. beş bin dokuz yüz X işlemci kullanıyoruz. Ekran kartı fanımız yüzde otuzunu kullanıyor şu anda. bin R P M'e kadar çıkmakta. Gayet sessiz bir şekilde çalıştığını belirteyim. Aynı zamanda bu oyunu bin dört yüz kırk p'de oynayabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü dediğim gibi F P S değerlerimiz ciddi anlamda yüksek. Akıcılıkta hiçbir problem yok. yüz altmış beş hertzlik monitörümüzde bu oyunu rahatlıkla R T X üç bin altmışta oynayabiliyoruz. Sonuç olarak elimden geldiğince kapsamlı bir video sundum sizlere. Dostlarım, aynı zamanda şunu net bir şekilde anlıyorum. Bu yeni tasarım hem şık duruyor hem de soğutma ve sessizlik noktasında epey başarılı. Keşke elimde imkan olsa da bir arkadaşa hediye edebilsem. Ama yok. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.